Tüzünataç'tan bir bomba daha. Çeşme'de geçtiğimiz hafta Çağatay Ulusoy'la aynı şezlongda yakalanan Berrak Tüzünataç, bu kez de ünlü oyuncu Kaan Urgancıoğlu'yla birlikte uygunsuz bir şekilde görüntülendi. Ve ünlü ikili Çeşme'de trafik çevirmesine takıldı.
İsterseniz size hohlayayım.
Alkol kontrolü için polis tarafından aracı durdurulan Kaan Urgancıoğlu, alkol metreyi neden üflemedi? İkiliyle aynı araçta bulunan Rıza Kocaoğlu neden gazetecilerin üstüne yürüdü?
Çok yanlış yok, yanlış hareket şu an.
Uçan Kuş bugün gazete manşetlerini süsleyen Berrak Tüzünataç'ın olaylarla dolu Çeşme gecesini saniye saniye görüntüledi. Çeşme'de sahne alan Duman konserindeyiz. Son günlerin olay ismi Berrak Tüzünataç kurtlarını döküyor. Hatırlayacaksınız, Berrak Tüzünataç geçtiğimiz günlerde Çağatay Ulusoy'la aynı plajda uçan kuş kameralarına yakalanmıştı. Uçan kuşun yakaladığı bu çok özel görüntülerin akşamında ikili gece yarısı aynı şezlongda sobelenmişti. Ve yine geliyoruz bugüne. Berrak Tüzünataç yine bir skandala imza atıyor ve bu kez Duman konserinde yakışıklı oyuncu Kaan Urgancıoğlu'yla sarmaş dolaş yakalanıyor.
Çapkınım hovardayım, 24 ayardayım, her gece bir bardayım.
Ve ilginç bir detay. Berrak Tüzünataç, Çağatay Ulusoy'la aynı şezlongda sobelendiği mekandan Kaan Urgancıoğlu'yla ayrılmıştı. Bu detayı sizlerle paylaştıktan sonra yeniden olay geceye dönüyoruz. Daha birkaç gün önce Çağatay Ulusoy'la yakalanan Berrak Tüzünataç'ın bu görüntüleri akıllarda büyük soru işaretlerine neden oluyor.
Hayli samimi bir şekilde objektiflere takılan Berrak Tüzünataç ve Kaan Urgancıoğlu konserden birlikte çıkarken uçan kuş kameraları yakın takipte. Bu arada Berrak Tüzünataç kamerayı görünce kendilerine eşlik eden oyuncu Rıza Kocaoğlu'na bir uyarıda bulunuyor.
Rıza, öne atlasana.
Berrak Hanım iyi geceler. Nasılsınız efendim?
Teşekkürler, iyiyiz.
Ve 3 oyuncu ileride trafik kontrolüne takılıyor.
Bir sağa yanaştıralım arkadaşı da.
Ancak nedendir bilinmez Kaan Urgancıoğlu alkol metreyi üflemeyi reddediyor. Hal böyle olunca da polis memurları trafiği meşgul etmemek adına ünlü oyuncunun aracını yanda bulunan bir otoparka çekmesini istiyor. Ardından Kaan Urgancıoğlu'nun sıkıntısı ortaya çıkıyor. Gazetecilerin önünde alkol metreyi üflemek istemediği için dakikalarca mücadele eden ünlü oyuncu polis memurlarını da zor durumda bırakıyor. Ardından araçtan inen ünlü oyuncu Kaan Urgancıoğlu ne yapacağını şaşırıyor ve ilginç açıklamalarda bulunuyor.
Arkada kimin olduğu önemli değil. Çünkü ben alkol almadım. Sabah Gelibolu'ya çekime gitmem gerekiyor. İsterseniz size hohlayayım.
Bu sırada Rıza Kocaoğlu da Kuzey Güney'de oynadığı asi genç Ali karakterinin etkisine kendini fazlasıyla kaptırmış olacak ki gazetecilerin üstüne yürüyor.
Çok yanlış, çok yanlış hareket şu an.
Rıza Kocaoğlu şaşırttı.
Bakın konuşuyorlar. Abi bak. Çok yanlış, çok yanlış hareket şu an.
Rıza Kocaoğlu'nun bu hareketleri etraftakiler tarafından ayıplanırken sonunda alkol metreyi üfleyen Kaan Urgancıoğlu Berrak Tüzünataç'la birlikte oradan ayrılıyor.
Biz de eşeği izledik yani.
Şimdi söz stüdyoda. Bakalım Berrak Tüzünataç'ın ard arda patlayan aşk skandalları ile ilgili Uçan Kuş'un canlı yayınında ne yorum yapılacak?
Ferhat Bey, siz bu konuları konuşmayı sevmediğiniz için Erol Köse ile konuşalım istiyoruz. Erol Köse zaten az önceki bağlantı esnasında giriş cümlesinde bir cümle sarf etti konuya ilişkin. Detaylarını merak ediyoruz. Erol Köse, neler söyleyeceksin? Berrak Tüzünataç yine bir skandala imza attı.
Önce orada sayın meslektaşım, değerli dostum Ferhat'a da selamlarımı söylüyorum. Programı izleyemiyorum dışarıda olduğum için.
Evet.
Ama orada selamlarımı iletmiş olayım değerli dostum meslektaşıma.
Bu arada sesim çızırtılı geliyor diye tweetler geliyor ama herhalde bilmiyorum yani çekiş alanıyla ilgilidir.
Yo, biz sizi çok net duyuyoruz Erol Köse. Gayet net duyuyoruz sizi.
Efendim? Okey. Öncelikle bir önceki haberin şeyini bitirmek, bir noktalamak istiyorum. Şebnem Hanım tanıştığımız dostumuz, arkadaşımızdır. Ondan ötesi olmaz. Ama o fotoğrafları fotoğraflamak da bir maharettir. Orada da Hürriyet Gazetesi magazin muhabirlerine başarılar diyoruz. Onlar da işini yapmış. Biz de cevabımızı verdik. Bu konuyu kapattık. Diğer konuya Berrak'a geçiyoruz.
Berrak Tüzünataç için ne diyeceksiniz?
Berrak'ta da konu şu. Hatırlar mısınız? Turist Ömer Uzay'da diye bizim bir filmimiz vardı. Orada bir tane böyle bir tuz hemen tuz isteyen bir canavar vardı. Herkese dokunurdu böyle tuz almak için. Sonra o dokundukları ölürdü. Ve aslında o cadı 500 bin yaşlarında bir cadıymış. Şimdi Berrak Tüzünataç da dediler ki ben işte bir plaja gittim orada, Marrakeş diye bir plaj var. Zaten bu Çağatay'la orada yakalanmışlar. Plajın sahibi Memo Bey yanıma geldi, dedi ki ya kardeşim dedi, kadının bize söylemediği kalmadı, hakaretler. Sanki biz dedi gazetecileri oraya yollamışız gibi. Çocuğu alıyor kendinden küçük çocuğu plajda öpüşüyor, biz suçlu oluyoruz dedi. Bana serzenişte bulundu. Lütfen bunu medyaya da duyurun dedi. Çok saygısız bir insanmış dedi vesaire vesaire. Şimdi kulaktan kulağa bu efsane yayılmaya başladı. Berrak tuttuğunu öpüyor, Berrak tuttuğunu öpüyor. Aman dedim yani biz zaten baksanıza gazetelerde dedikodularımız çıkıyor. Kazayla bizi öper öper uzayalım buradan dedim. İlk araçla kendimi Bodrum'a zor attım yani.